Yağmurlu birgüne uyandık yine. Damla damla düşen yağmur taneleri geçmişimin izlerini de alıp götürüyor içimden. Neleri biriktirmiştim içimde, neleri. Akan gözyaşım gibi gökyüzünün maviliğinden süzülen her damla yüreğimde derin yaralar bırakıyor oysaki. Yağmurlu bir sabahın ilk damlalarıydık. Dersim'in asi çocuklarıydık biz. Yağmur, kar, fırtına bize işlemezdi. Biz ne rüzgarlara meydan okumuştuk, ne yokluklarla sınanmıştık oysaki. Ne ölümler, ne gidenler ve bir daha gelemeyenler. Ne mevsimleri feda etmiştik oysaki direnmeden yaşayanlara. Yağmurlu bir sabahın ilk damlalarıydık oysaki.